Değerli arkadaşlar, son derece üzgün olduğum bir olayı sizlerle paylaşacağım. Osman Kavala, yani siyasetten önceden tanıdığım yakın dostlarımdan birisiydi. Kendisi iş insanı, insan hakları aktivisti, demokrasi savunucusu bir yurttaşımız. Uzun zamandır cezaevinde. Onun iddianamesini maalesef Sayın Cumhurbaşkanı yazdı, Erdoğan, ve mahkumiyet kararını da kendisi yazdı. Yine Sayın Erdoğan yazdı mahkumiyet kararını ve haksız bir biçimde cezaevinde tutulmaya devam ediliyor. Kendisiyle ilgili yargı süreçlerini yakından takip ettim. Bütün duruşmalarına katıldım. O süreçlerin nasıl adil olmayan bir biçimde yürüdüğünü çok iyi biliyorum. Dava dosyalarından biliyorum, duruşmalardan biliyorum. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Kendisinin serbest bırakılmasını doğrultusunda. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi ilk defa sözleşmenin 18. Maddesinden Osman Kavala ile ilgili mahkum etti. Ki bu karar üye ülkeler bakımından yüz kızartıcı bir karardır. 18. maddeden ihlal kararı yüz kızartıcı bir karardır. Ve Türkiye için de bu, yani budur. Bu kararın kendisi. Zira sözleşmenin 18. maddesi üye devletlere sözleşmedeki yükümlülüklerini vatandaşları aleyhine kullanmama mükellefiyeti getiriyor. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararında Osman Kavala'nın hukuk dışı yöntemlerle sivil aktivistlere ve sivil aktörlere bir ceza olsun diye tutulduğunu çok açık bir biçimde kararında ifade etti. Bu karara rağmen bırakılmıyor. Bırakılmamasının nedeni iddianamesinin ve mahkumiyet kararının Sayın Erdoğan tarafından yazılmış olmasıdır. Dosyası Yargıtay'da yakında görüşülecek. Ama beni üzen hadise şu: hepimizin vergileriyle kamu yancılığı yapmak zorunda olan TRT'nin bir itibar suikastine aracı olması. Bu yöntemi yani 15 Temmuz'dan önceki uygulamalardan biliyorduk. Yani kanallarda birçok itibar suikastı yapılıyordu. Hedef gösteriliyordu dizilerde insanlar. Adalet ve Kalkınma Partisi maalesef bu yöntemi devam ettiriyor. TRT'de bizim vergilerimizle yapılan bir dizide Osman Kavala hedef gösteriliyor. Milyonlara hedef gösteriliyor. İtibar suikastı yapılıyor cezaevinde olan bir yurttaşımızla ilgili olarak. Bunu şiddetle buradan telin ediyorum. Kınıyorum ve TRT'yi meclisten uyarıyorum. Bu diziyi derhal yayından kaldırın.
Bu büyük bir utanmazlıktır. Büyük bir düşmanlıktır. Büyük bir kindir aynı zamanda. Bu dizinin bir an evvel TRT'den yayından kaldırılmasını buradan talep ediyorum. Tabii Osman Kavala dün bir yazılı açıklama da yaptı. O yazılı açıklamada şunu ifade ediyor. Bu dizide yer alan genç oyuncular var. Neyi oynadıklarının farkında değiller herhalde. İleride kendileri için büyük bir sabıka kaydı olacak bu dizide bu şekilde oynamaları. Dolayısıyla onları da bir farkındalığa davet ediyorum buradan. Meclisten davet ediyorum. Bu itibar suikastine aracı olmayın ve bu diziden çekilin. Değerli dostlar, ikinci konu, kendisini de aradım. Tatvan'da saldırıya uğrayan meslektaşınız Sinan Aygül'le ilgili olarak. Yani bu nasıl bir öfkedir, bu nasıl bir kindir, nasıl bir kan davasıdır, nasıl bir düşmanlıktır anlamak mümkün değil. Şehrin ortasında Tatvan Belediye Başkanı'nın koruması ve resmi koruması tarafından gerçekleştirilen bu vahşeti bütün Türkiye izledi gerçekten. Yani gazeteci arkadaşlarımıza yönelik bu saldırıyı da buradan bir kez daha kınıyorum. Kendisini aradım, geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Yanında olacağımızı ifade ettik. Genel Başkanımız da kendisini aradı. Burada tabii yani asıl öfkelendiren mesele Sinan Aygül'ün yaptığı haberler, haberlerin içeriği sadece Tatvan'da değil Bitlis'te ve bütün bölgede Adalet ve Kalkınma Partili yerel yöneticilerin katıldığı, karıştığı yolsuzluğa ilişkin, rant paylaşımına ilişkin haberler yapıyordu. Asıl öfke bu. Yani bu rantın, yolsuzlukların ortaya çıkarılmış olması. Nitekim habere konu olan ihalenin de iptal edildiğini duyduk. Bu da yaptığı gazeteciliğin ne kadar doğru olduğunu ortaya koyuyor aynı zamanda. Kendisine buradan geçmiş olsun diyorum. Üçüncü konumuz dün Dünya Mülteciler Günü'ydü. Birleşmiş Milletler 2001 yılında mültecilerin yaşadıkları olaylara dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak amacıyla 20 Haziran tarihini mültecilerle dayanışma günü olarak ilan etti. Ben de buradan Türkiye'de ve dünyada bulunan bütün mültecileri selamlıyorum. Kendilerinin bulundukları her ortamda ağır insan hakları ihlallerine maruz kaldığını da biliyorum. Türkiye'de de ağır insan hakları ihlallerine maruz kalıyorlar. Büyük ayrımcılığa ve nefret söylemine maruz kalıyorlar. Emekleri sömürülüyor. İş güçleri sömürülüyor. Çocuklar, kadınlar cinsel istismara uğruyor. Onlara yönelik Türkiye'de gelişen nefret söylemini bir kez daha bir insan hakları savunucusu olarak buradan kınıyorum ve dayanışma içerisinde olacağımızı da ifade ediyorum. Bir şeyde Sözüm de Yunanistan'a. Biraz önce haberlere baktım. Ölü sayısı 82'ye çıkmış. Mora Yarımadası'nda batan mülteci gemisiyle ilgili cesedine ulaşan sayısı 82'ye ulaşmış. Tabii bu gemide 750 kişi vardı ve çoğu kadın ve çocuktu. Akıbetler hakkında herhangi bir bilgi yok. Dünyada şu anda 110 milyona yakın insan kendi ülkelerindeki baskı nedeniyle, zulüm nedeniyle maalesef ülkelerini terk etmiş ve başka ülkelerde sığınmacı, mülteci, vatansız bir biçimde yaşıyorlar. Dünyanın geldiği bu nokta maalesef bu insanları görmezden gelen, bulundukları ülkede nefret objesi haline getiren bir noktaya geldi. Ülkemizde de maalesef mültecilere karşı nefret söylemi toplumda maalesef yer buluyor ve karşılık buluyor. Mesele kendi ülkemizde ve dünyada yaşayan mülteciler değil, mesele onları yurtsuz bırakan anlayıştır, politikalardır, savaş politikalardır, ırkçı politikalardır. Bizim insan hakları savunucuları olarak buna karşı mücadele etmemiz lazım. Mültecilere karşı değil, bu anlayışlara karşı, savaşa karşı, ırkçılığa karşı mücadele etmemiz lazım. Bunu ifade etmek istiyorum. Birçok ağır insan hakları ihlalleri var bize gelen. İşkenceye, kötü muamele, ifade özgürlüğü yasakları, düşünce ve ifade özgürlüğüne yapılan müdahaleler, işte cumartesi annelerine her hafta yapılan müdahale, bunların çok açık göstergeleri. Adalet ve Kalkınma Partisi seçimlerden sonra da yeni seçime kadar da ağır insan hakları ihlallerine, kutuplaştırıcı politikalara devam edecek. Biz de bunları burada teşhir etmeye ve bu politikalara teslim olmayacağımızı buradan da belirtmek istiyorum. Son açıklamam da seçildiğim çevre olan Diyarbakır'a ilişkin olarak maalesef her yıl burada enerjiyle ilgili meseleleri gündeme taşıyorduk. Yine yaz dönemindeyiz. Diyarbakır'da DEDAŞ'ın uyguladığı maalesef ağır insan hakları ihlallerine yol açan uygulamalar var. Enerji, elektrik, su gibi, hava gibi, ekmek gibi en temel ihtiyaçlarımızdır. Maalesef kaçak kullanım nedeniyle veya işte faturaların ödenmemesi nedeniyle, cezaların ödenmemesi nedeniyle DEDAŞ yurttaşlarımızı özellikle kırsal alanlarda kolektif cezalandırma yöntemine gidiyor. Kaçak kullanım nedeniyle bir yerleşim yerinin tüm enerjisini kesiyor ve bütün yurttaşlarımızı enerjisiz bırakıyor, elektriksiz bırakıyor. Dün Diyarbakır'da birçok yerleşim alanında bu uygulamaya tanıklık ettik. Oradaki muhtarlarla görüştüm, DEDAŞ yetkililerle görüştüm.
DEDAŞ yetkililerini ve yerel otoriteleri özellikle seçimden sonra sandık sonuçlarını da dikkate alan ve bir cezalandırma dönüşen bu uygulamalardan vazgeçmeye çağırıyorum. Suç işlemesinler ve yurttaşlarımızı temel ihtiyaç olan, yani bir kez daha ifade ediyorum, temel ihtiyaç olan su gibi, hava gibi temel ihtiyaç olan enerjisiz bırakma, elektriksiz bırakma uygulamasından vazgeçsinler. Kaçak kullanım varsa bu bireysel cezalandırmayı gerektiren bir yoldur. Bunun üzerine tabii ki gidebilirler. Ama kaçak kullanım nedeniyle bir yerleşim birimini tümden kolektif bir birimde cezalandırmak hukuka aykırıdır ve suçtur. Bu uygulamaları burada teşhir etmeye devam edeceğim. Ayrıca buna son verilmesi için de Diyarbakır milletvekilleriyle birlikte tutum alacağız. Bunu da buradan Diyarbakırlı hemşehrilerime, bölgedeki hemşehrilerime ifade ediyorum. Çok teşekkür ederim.